Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ay sen ne yaptın? Pazara mı gittin Eslem? Çok güzel şeyler var arkadaşlar. Bak üzüm almış.
Evet.
Sen bize neler aldın anlatsana Eslem.
Üzüm aldım, şunu aldım, şunu aldım, tabak aldım.
Tabaklarımı aldı. Evet, tabaklarımız nerede gösterelim bakalım.
Suda.
Tabaklarımız da burada arkada. Aa!
Küçük yeri buraya koydum, büyük yeri buraya.
Ha küçükleri büyükleri diye pazar arabamız da burada. Dur bakayım içini. Aa içini boşaltmışız.
Ama bozmuyor.
Ah. Aa bozuldu mu? Özür dilerim yo. Başka merdanemiz de almış. Ne?
Kaldı bunu bir tane daha var. Ay.
Aa bak burada küçük tabağımızı aldık. Buraya koyduk. Burada ne var? Ah burada minik oyuncağımız mı var Eslem?
Evet.
Uf, çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Bakar mısın? Aa tenceremizi kapağı neredeyse ama buraya giriyor tencere. Yok yok tenceremizi kapağı. Yok yok tenceremizi kapağı gerçekten buraya giriyor. <laughs> Evet evet.
Hayır, hayır değil mi? Benim kafam.
Ha o senin kafan, özür dilerim.
Evet.
Bu, bu çatal, çatalın yeri neresi? Dur ben size göstereyim arkadaşlar. Çatalımız burada olacak. Evet. Evet. Çantayı nereye? Evet çantayı ayağımıza takıyoruz. Koy bakalım, tak bakalım. <laughs> Ay bir dakika, çaydanlık nerede oluyor ya? Eslem çaydanlık, çaydanlıkla böyle eteğimizi örtüyoruz. Eteğimizin <laughs> altında oluyor. <laughs> Ay. Evet bunlar neydi? Hamburgerimizin oyuncakları.
Ay şunu suya koyuyorsun.
Ha özür dilerim. Hmm, ay bu, bak Eslem gizli gizli şeker almış pazardan arkadaş.
Hayır o, o değil, şeker değil.
Ne bu?
Ne biliyor musun?
Ne?
Vegan.
Aa beni kandırıyor.
Ama, ama bunu, bunu yemeyeceğiz.
Yemeyecek miyiz? Tamam. Çok şeker yersek dişlerimiz... Oo Eslem tavuk hamuru. Hmm, çok lezzetli Eslem.
Bak böyle yaptım.
Böyle mi ya? Evet tabaklarımız da bu.
Evet. Bunda, bunda, bunda dondurma kası.
Oo, do peki dondurmamız nerede Eslem?
Dondurma bakkalda.
Bakkalda mı?
Evet.
Sana kaş, şu an kaşını aldık, dondurmamızı sonra alırız değil mi Eslem?
Evet.
<laughs> Al bakalım.
Ama bu dondurma kası ama soya.
Sonra evet. Evet bunları da dizelim.
Ya soya soya.
Ben de bu keç, ketçap mayonezi pazar arabasına koydum. Bunu da koyayım.
Hayır koma.
Yok yok koyayım ya.
Koma.
Yok yok koydum ya.
Hayır koma.
Ya koyuyorum.
Anne koma.
Tamam al, istemiyor ya Eslem.
Ay.
Bunları da mı alayım?
Evet.
Ketçap mayonez. Sana ketçap mayonez vereyim mi? Al al ketçap.
Onu, onları da aç.
Al bakalım. Bir şey değil.
Teşekkürler.
Evet meyvelerimizi de diz tabağa. Tabaklara düzelim.
Şunu şuraya bitti. İki tane.
İki tane.
Şunları da şuraya. Bunu da şuraya.
Eslem ya. Eslem bu arada düzen hastası.
Bunu da,
Çok güzel diziyor sözde.
şunu da şuraya.
Koy. Aa, kaşıkları buraya koyalım Eslem.
Tamam olur.
Tamam.
Şimdi şimdi.
Bunu da buraya. Aa düştü.
Ay.
Bunu da buraya.
Evet
Hatta biz bununla su içelim Eslem.
Aa, hayır.
Eslem hayır, su içelim biz bununla. Gel.
Yok, yok.
Ya su içeceğim ben bununla.
Ama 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 ama.
Ya verir misin? Su istiyorum kızım, verir misin? Aa, düştü.
<laughs>
Su istiyorum ben Eslem. Bak bak vermedi. Görüyor musunuz? Bana su vermiyor.
Ama ama. Öyle.
Ama öyle. Aa, köfte, o zaman köfte yiyeceğim ben.
Ay.
Ya köftemi verir misin? Kızım aa, bana hiçbir şey vermiyor. Köftene bakar mısınız?
<laughs>
Çok lezzetli o köfte. Köfte ay gelmiyor. Ay ya. Onu da vermedi bana ya. Bana hiçbir şeyini vermiyor. Dur bakayım, böyle yapınca çıkıyor mu acaba? Ay köfte zaten çok kuru olmuş, sert olmuş.
Ben onu ben onu sıkıştırdım.
Sıkıştırdın mı sen ben yemeyeyim diye?
Evet.
Yaramaz Eslem. Hmm. Ben...
Dur, dur, dur diziyorum.
Ha diziyorsun. Ama Eslem sen bana hiçbir şeyini vermiyorsun ya.
Ama anne diziyorum çünkü.
Ver. Ha diziyorsun. Tamam, özür dilerim. Hmm, muzumuz da var. Yok ya da ben alayım ya, onu ben yiyeceğim.
Ama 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 diziyorum.
Ama ama sen hiçbir şey mi vermiyorsun bana? Ya canım muz istiyor.
<laughs> Ya.
Ay, ay küstün mü? Tamam özür dilerim. Hem bana vermiyor hem de küsüyor ya. İnanamıyorum sana. Yaramaz Eslem. Pazar arabasında bir şey var mı ya?
Bitti. Yok.
Başka bir şey mi? Aa! Özür dilerim. Pazar, pazar arabası eşyaların üzerine düş. Aa bak bozulmamış ya. Neyse. Aa bozuldu. Özür dilerim. <laughs> Ay Eslem ya, özür dilerim, bozuldu. <laughs> Annem benim. O zaman dizelim. Bu çaydanlığımızı.
Sen de bebeğime diz.
Hadi benle beraber dizelim.
Evet. Bu bu da.
Evet, bunun yeri neresi? Aslında bu köfteyi de sıkalım biraz mayonez.
Ve sık sık. Tam yeter bu kadar şuraya koy.
Yeter mi? Ay bana hiç izin vermiyor ya.
Ama yeter bu kadar.
Ha yeter mi? Tamam bak bu. Ya ben çay istiyorum. Biraz çay koyar mısın bana? Böyle şeker falan da alırız.
Tam tam ben sana çay dökeyim.
Dök bakalım. Dikkat et, elin yanmasın.
Yok yapmıyorum.
Yanmıyor mu? <gasps> Teşekkür ederim. <gasps> Bunun içinde su mu var?
Sen
Çay koy bana. Su koymuşsun yanlışlıkla.
hayır bak. Çay koydum.
Teşekkür ederim. Hmm. Arkadaşlar bunun tadı çok güzel ya. Hmm.
Şimdi bitti.
Teşekkür ederim.
Benim çayım bitti şimdi.
Benim çayım bitti. Evet arkadaşlar, şimdi pazara gittik. Eşyalarımızı da dizdik. Yani Eslem vermese de bir şeyler böyle kaytarmaya çalıştım. Gerçi köfte kaldı.
Sonra tekrardan dizeyim.
Sonra tek ama bir hala köftemi alayım ben bari. Evet arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Ya köftemi verir misin? Ya bir köfte alayım.
<laughs>
Bari öyle videoyu kapatalım. Arkadaşlar Eslem vermiyor.
Aa, yok, diziyorum.
Neyse, yemeğimi yemedim ama olsun. Başka videolarda görüşmek üzere.
Hayır, bu değerli değil.
Evet arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye bye.